Önce kesildi yanlışlıkla. Ne diyordun?
Ee, Acıpayam Dernekler Birliği olarak yeni projeler peşindeyiz ama projeyi açıklamıyoruz. Sadece Sabit kardeşimle ben biliyorum. Merak edin, merak merak edin, bekleyin.
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Söyleyin gari şuna.
Çok güzel bir proje.
Allah Allah. Ne arkadaş? Sabit ne la bu?
Sırdır söylenmez. Yeri geldi mi açıklayacağız biz onu.
Mustafa sen de mi bilmiyorsun la?
Abi ben de söylemediler. Bekliyoruz merakla abi söyle değil.
Allah Allah.
Davet ettik ama açıklamıyorlar.
Hüseyin Okçan başkanımla beraber belli bir noktaya getirdik. Hemen hemen ermek üzere. Erdiğinde sofrayı kuracağımız aşamada da davet edeceğiz.
Ha zofra olacak diyorsun yani.
Yani sofra o yani programın sofrası.
Şimdi biraz ipucu ver bakalım ya.
Yok, ipucu yok.
İpucu da vermiyorlar.
Allah Allah.
<laughs>
Hayırlısı olsun bakalım. Bekliyoruz.
Bekleyin tabii canım, merakla bekleyin. Bir sevdadır Acıpayam diyoruz.
Valla bu arada arkadaş bak kolay gelsin arka tarafta. O da kadrajı girdi çalışıyor.
Ya İnşaatımız var abi orada.
<laughs> İnşaat.
Full inşaat çalışıyor.
Evet burası güzel arkadaşlar. Ayfa'ya teşekkür ediyoruz. Çaylar da güzeldi yengeme.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Kapatıyorum artık. Hadi bay bay.